Kurban Bayramımız tabii bizim önemli iki dini bayramımızdan bir tanesi.
Kahramanmaraş İş Dünyası'nın öncülerinden Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Hanefi Öksüz, Kurban Bayramı dolayısıyla Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Önemli bir bayramımız. Bizden önce rahmetli babam özellikle bu bayramı iyi değerlendirin, e, ta, dinimizin vecibelerini yerine getirmekte çok hassastı. Bizlere de onu tavsiye etti. Bir değişim var tabii toplumda. Bu bayramları tatil gibi değerlendiriyoruz. Ama buradaki dini sorumluluklarımıza da kesinlikle aksatmamamız lazım.
Asrın felaketi olarak anılan altı Şubat depremlerinde büyük yaralar alan Kahramanmaraş'ın yeniden ayağa kalkmak için topyekün bir mücadele verdiğini vurgulayan Öksüz, şehrin azim ve dayanışmayla geleceğe yürüdüğünü söyledi.
Bu bir paylaşımdır. Bayramların ayrıca diğer bir anlamı birlik beraberliktir. Tabii biz Kahramanmaraş'ta iş dünyasını temsil ediyoruz. Burada işçi, işveren birçok çalışanımız var. Bu iş dünyasındaki barış da bizim için çok önemli. Birlik, beraberlik çok önemli. Kahramanmaraş bu konuda gerçekten takdir edilecek yerlerden birisi. Hem işçi işveren ilişkileri hem işverenler arasındaki ilişkiler.
Açıklamasına deprem sonrası yaşanan sıkıntılara rağmen iş dünyasının el birliğiyle hareket ettiğini, üretimin sürdüğünü ve şehir ekonomisinin yeniden ayağa kalkması için seferber olunduğunu vurgulayan Öksüz, Kahramanmaraşlıların metanetiyle örnek olduğunu ifade etti.
Burada Kahramanmaraş sanayicisi şehrine bağlı bir insandır. Ben bakıyorum arkadaşlara, e, herkes yatırımını Maraş'a yapmak istiyor. Gelecek nesli de inşallah biz bu hale getiririz. Çünkü bunlar bir değer. Maraş'ın bu değerleri kaybetmemesi lazım. Maraş'ın kazanılan bu tesisler, sanayi birikimleri, sermaye birikimlerinin tekrar bu ilde değerlendirilmesi lazım. Bizim nesil buna çok dikkat ediyor.
Öksüz, bu mübarek bayramın milletimize ve tüm İslam alemine huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum diyerek tüm Kahramanmaraşlıların ve İslam dünyasının Kurban Bayramı'nı kutladı.
Sorumluluk duyuyoruz ilimize karşı, şehrimize karşı. İnşallah gelecek nesle de e, bunu aşılarız. Bu, bu konuda eğitmemiz lazım onları. Ben bu vesileyle tabii mübarek Kurban Bayramımızı bütün hemşerilerimize, çalışanlarımıza e, mübarek olsun diyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.